Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail medyası, İran'ın insansız hava araçlarıyla gerçekleştirdiği saldırının İsrail ekonomisine maliyetini duyurdu. Yediot Aharonot gazetesinin eski İsrail Genelkurmay Başkanı Müsteşarı Tuğgeneral Rem Aminah'ın değerlendirmelerine yer verdiği haberinde, İsrail'in dün geceki savunma maliyetinin 4-5 milyar şekel, 1,08-1,35 milyar dolar olduğu ifade edildi. Bu rakamın sadece İran tarafından fırlatılan füzelerin düşürülmesi için harcanan savunma maliyeti olduğuna işaret eden Amina, yaralanmalar ile füzelerin isabet ettiği yerlerde yol açtığı hasarın bu rakama dahil olmadığına dikkati çekti. İsrail'in geliştirdiği antibalistik füze sistemi Arrow'un tanesinin 3,5 milyon dolar olduğunu belirten Amina, İran İHA'larının düşürülmesi için havalanan uçakların da ayrı bir maliyeti olduğuna işaret etti. İsrail Ordu Sözcüsü Daniel Hagari, İran'ın İsrail'e yönelik saldırılarına ilişkin yaptığı basın toplantısında, şu ana kadar İran'dan İsrail'e 200'den fazla İHA ve balistik füze atıldığını bildirmişti.